Ankara'nın yeni gözdesi Batı Bağlıca, planlı gelişimi ve yatırım potansiyeliyle dikkat çekiyor. Bu videoda size bölgede yer alan kat karşılığı arsalarımızdan bahsedeceğiz. Yakın çevresinde üniversiteler, sağlık kurumları ve büyük ulaşım arterleriyle konumlanan Batı Bağlıca, modern şehircilik anlayışının en somut örneklerinden biri. Tam bu noktada yer alan İzciler Vadi Projesi, üç ayrı etapta toplam elli bin üç yüz altmış altı metrekare arsa alanı ve altı yüz kırk dört daire kapasitesiyle bölgenin en prestijli projesi olma yolunda ilerliyor. Her biri yüz seksen metrekare genişliğinde ferah dairelerden oluşan bu etaplar, modern mimariyle, doğayla iç içe bir yaşam sunuyor. Hemen yanında arsa sahibi olduğumuz Zirve Beton, üç yüz dairelik inşaatına Kurban Bayramı'ndan sonra başlayacak. Zirve Beton'un bir yan parselinde ise yüz yedi daire ve doksan sekiz dairelik iki yerimiz mevcut. İzciler Via projesi yüz yirmi sekiz dairelik bir yaşam alanı sunuyor. Okul ve parkın hemen bitişiğinde yer alan projenin yüz yirmi sekiz ve yüz yirmi yedi dairelik iki yan parseli de kat karşılığı verilmek üzere hazır durumda. İzciler Prestij projesi ise İzciler Vadi projesinin yanında yer almakta. yüz üç dairelik bu projenin bulunduğu ağda ister dört parsel bir arada, isterse her parsel ayrı ayrı değerlendirilebilir. Yaşam sadece konutla sınırlı değil. Ticari parselimizle sosyal yaşam, alışveriş ve ticaret bu bölgede can buluyor. otuz üç bin beş yüz metrekare büyüklüğündeki İzciler Ticari parselimize dört yüz elli adet kırk beş metrekare bir artı bir, iki yüz altmış adet yetmiş metrekare iki artı bir daire ve kırk adet dükkan inşa etmek mümkündür. Kriter Satış Ofisi'nin hemen üzerinde yer alan iki parselde kat karşılığı listemizde yer almakta. İkisi de yedi bin beş yüz metrekare alana sahip bu parseller, konumu itibariyle bölgenin yapılmaya müsait en avantajlı arsalarındandır. Halen yapımı süren Kriter projesinin biraz altında, Bağlıca Yapracık yoluna cephe, bu arsamızda iki yüz on dairelik bir projeyi hayata geçirmek mümkündür. Hemen karşısındaysa Marangoz İnşaat'ın yan parselinde iki yüz otuz bir dairelik arsa yine kat karşılığı listemizde yer alıyor. beş bloktan oluşan İzciler Doğa Projesi, her biri yüz seksen metrekare büyüklüğünde dairelerden oluşan üç yüz bir dairelik büyük ve prestijli bir sitedir. Bu bölgenin birkaç yıl içinde ne kadar hızlı gelişeceğine birlikte tanıklık edeceğiz. Her geçen gün daha fazla firma bu bölgeden kat karşılığı sözleşme imzalamakta. Bordo İnşaat'ın bu lokasyonda dört ayrı projesi var. dokuz yüz dairelik Bordo Invest'in inşasına başladı. Ayrıca yedi yüz dairelik bir projesine daha başlamayı planlıyor. Gallardo kat karşılığı sözleşmesini yeni imzaladı. Hasmer'in de bölgede önemli bir arsa yatırımı bulunmaktadır. Bu hat üzerinde kat karşılığına vermek üzere hazır yerlerimiz mevcuttur.
Bağlıca, Yaşamkent, Çayyolu ve Ümitköy'ün bulunduğu havza üzerinde neredeyse inşaat yapılacak alan kalmadı. Siz de geç kalmadan kat karşılığı arsa listelerimizden faydalanın. Doğru projeler için sizleri bekliyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.